Herkese merhaba. Arotolia markasının kurucusu Yasemin Durmaz ile birlikteyiz. Future of Health konferansındayız. Merhaba Yasemin Hanım.
Merhaba, nasılsınız Özlem Hanım?
Ben iyiyim, siz de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Az önce bir konuşma yaptınız. Geçmişten geleceğe aromaterapi nedir diye. Ee, bununla başlayalım dilerseniz.
Tabii aromaterapi binlerce yıldır kullanılan bir kadim bilgiler. Bu bilgiler binlerce yıllardan beri bize gelmiş.
Hı hı.
İşte banyo suyuna konulmuş, buhurdanlık olarak kullanılmış, masaj yağlarında kullanılmış, banyoda kullanılmış, böyle bir şekilde bize geldi. bin dokuz yüz yıllarda da aromaterapi kelimesiyle birlikte işte yanık tedavisi, daha nasıl diyeyim, yara tedavisi, anksiyete, depresyon, çünkü bin dokuz yüzlü yıllardan sonra insanlar daha bu e, tür rahatsızlıklara e, meyilli olduğu için bu konularda da kullanılırken bugün e, pandemiyle birlikte yükselen bir trend oldu. Çünkü sağlığımızın hepimiz farkında olduk. Hasta olmamak en baştaki amacımız oldu şu dönemde ve aromaterapi yağlarını kullanmaya başladık. Pandemide de ben de mesela aromaterapi ile ilgili bir maske ürettirdim. Hem yağların hem maskenin birleşimi bir yağda daha fazla koruma olsun diye. E, geleceğe peki aromaterapiyi nasıl taşıyacağız? Tabii ki bu konuda yapay zeka ile birlikte taşımamız gerekiyor. Yapay zeka ile birlikte aromaterapiyi geleceğe nasıl taşırız diye bunların Türkiye'deki arayışlarını, uygulamalarını yapmak üzerine gönüllüyüz.
Hı hı. Peki, biz de Yasemin Hanım'a en çok gelen soruları yapay zekaya sorduk. Şimdi mevsim dönüşümlerinde depresyona aromaterapiyle ne iyi gelir dedik. Yapay zeka da bize menüyü verdi. Biraz seyircilerimize de buradan aktaralım.
Evet.
Lavanta dedik.
Lavanta, nane, işte greyfurt ya da portakal kabuğu de, e, diye söyledi.
Hı hı. Bunları karıştırmamız mı gerekiyor Yasemin Hanım?
Yani tek tek de kullanılabilir, karıştırılabilir de. İşte buhurdanlığa, difüzöre de bunlardan damlatıp kullanılabilir.
Hı hı. Biraz deneyelim isterseniz.
Ama tabii mesela difüzöre
Bu difüzörü hem ev ortamında hem çalışma ortamında, ofis ortamında.
su koyuyoruz. Ofiste, okulda, sınıfta, her türlü ortamda kullanılabilir. Bunun içine belli bir miktar su koyuyoruz. Eğer ofisteyseniz ben naneyi ağırlık vermenizi tavsiye ederim ki hani biraz daha canlılık olsun.
Hı hı. Evet.
Hani lavantanın biraz daha rahatlatıcı özelliği varsa mesela üç damla nane yeterli.
Hı hı. Üç damla nane.
Nane.
Sonra
üç damla da yine lavanta diyelim. Çünkü bu sakinleştirici.
İki damla da greyfurt ya da portakal.
Evet, mevsimsel e, depresyon e, bu karışımı uyguladığınızda e, kapınızı çalmıyor.
Bunu, evet. Evet. Bir de bu, e, fazla yağ koyacağım deyip hani ben de hayır üç damla yetmez ben beş damla koyacağım demek de çok etkili olacak demek değil. O siz etkiyi üç damlada da aynı etkiyi alacaksınız. altı damla damlatsanız da aynı etkiyi alacaksınız. Çok kullandığınız zaman çok işe yarayacak demek değil bu yağları. Dozajında kullanmak önemli.
Hı hı. E, aslında e, yani yağ olarak da e, kullanabilirsiniz ama e,
Tabii. Ya oldu ya e, difüzörlü bir ortamda değilsiniz. Ben ne yapacağım o zaman?
evet, onu, onu da gösterin bize.
O da var. İşte, işte parmağımızın bir tane bir damla koyup burnumuzun kenarlarına şöyle sürdüğümüz zaman burada bir bariyer oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu bariyerle de hem e, antibakteriyel hem antiviral özelliği devreye girmiş oluyor.
Hı hı.
Dışarıdan bu, bu tür e, fiziksel rahatsızlığınıza bir engel, bir bariyer iş, e, koymuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Ama işte aynı zamanda nane sizin baş ağrınızı da alır, yorgunluğunuzu da alır, enerjinizi de verip o ofiste daha aktif hale gelebilirsiniz.
E, uygulanma yerleri e, burun.
Burun olabilir, kulak arkaları olur ve e, bilekler olabilir. E, uçucu yağları derimizin üstünde kullanmıyoruz. Elimizin e, içiyle dışı farklı e, deri türleri. Bu dışarı güneşle de maruz kaldığı için iz olabilir.
Hı hı.
O yüzden avucumuzun içine ya da bileğimize birer damla koyup şey yapmamız da yeterli.
Hı hı.
E, böyle bir e, oluşturduğumuz zaman zaten üç dakikada kana karışacak, yirmi dakikada tüm vücudumuzda gezecek o yağ.
Evet. Peki e, mevsimsel depresyon ve anksiyete e, için yağlar, gördüğümüz yağlar.
Bunlar tabii.
Peki.
E, oldu ya mesela ben arabadayım.
Hı hı.
E, ne yapayım? Hani bu yağları da taşımak, üç tane yağ da taşımak istemiyorum.
Hı hı.
İşte bir tane lavanta hidrolatımız var mesela.
Hı hı.
Lavanta hidrolatının içine de aynı reçeteyi koyabiliriz. Yine üç damla nane yağı koyduk. Lavantayı biraz daha az koyacağım çünkü lavanta hidrosolü zaten bu yağın altında kalan su.
O bir iki damla yetiyor.
İki damla yeter. Sonra portakaldan da yine üç damla.
Sonra arabanızda bunu.
Sonra bunu böyle bir güzel çalkalıyoruz böyle dışarıya dışarıya. Bu iyice karıştıktan sonra arabamıza sıkıyoruz. Üstümüze şöyle bir parfüm, parfüm gibi de sıkabiliriz.
Hmm, çok güzel de kokuyor. Aman Allah'ım. Evet.
Böyle de kullanılabiliyor.
Çok güzel.
İlla işte difüzör, buhurdanlık değil.
Hı hı.
Eğer e, Kokuyu çok daha seviyorsanız işte yakanıza da koyabilirsiniz. İşte ben yakamda da e, kullanayım diye.
Peki, e, bir diğer soruda e, en çok gelen ağrılara e, hangi e, karışımlar iyi gelirdi?
Ağrılara en çok e, yine lavanta ve nane. Zaten aromaterapi deyince lavantasız olmaz.
Lavanta ve nane. Evet.
Lavantasız olmaz ve nane arama, e, ağrıları iyi geliyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra zencefil de iyi gelir. Bir de e, citronella, lemongrass bu tür e, yağlar da iyi geliyor ağrı kesici için.
E, gene ka- karışım yapabilirsiniz.
Yine karışım yapabilirsiniz. Ağrınızın mesela bacaklarınızda bir ağrı varsa aynı şekilde bu yağları nasıl avucumuzun içinde kullanıyorsak ayak tabanımıza da kullanabiliriz. Hem burada akupunktur noktaları var, refleksoloji noktaları var.
Hı hı.
Oraya sürdüğünüz zaman aslında ağrılı noktaya direkt gidiyor yağlar.
Ha, bu noktaları da bilmek gerekiyor, refleksoloji noktalarını.
Tabii. Tabii.
E, onu bildiğiniz zaman, e, doğru e, noktaya uyguladığınız zaman doğru yağ, e, ağrı kalmıyor.
Doğru. Ağrı gidiyor, evet. <laughs> Yani midenize mesela mide ağrınız varsa limon yağı kullanmanız ya da nane yağı kullanmanız gerekiyor.
Evet. Bir... Hı hı.
Ama şimdi midenize direkt o yağı kullanamazsınız. Ağız yolundan almak da bu yağları çok doğru değil.
Hı hı.
Ama ayağınızın altındaki mide noktalarını bulup oralara kullanırsanız bu yağları direkt mideniz o meridyenlerle birlikte midenizdeki ağrı zaten hafifleyecektir.
Peki baş ağrısı için de e, aynı... E...
Yine nane, okaliptüs bunlar iyi.
Hı hı.
Şey, şakaklarımızın kenarlarına kullanabiliriz. Bir de şu boyun ense kökü dediğimiz yerler var ya, oralara o yağları uygulayabiliriz.
Evet. Aha. Ya da ayağınızın altı gene.
Yine ayağımızın altı da baş parmağımız bu arada <laughs> baş parmağımız başımız ayağımızı oraya masaj yapabilirsiniz.
Peki e, şimdi e, aslında mevsim dönüşümlerinde herkesin aklına bağışıklık sistemi geliyor. Sağlıklı insanlar da bağışıklık sistemini nasıl kuvvetlendiririm diye soruyor. E, aromaterapi nasıl iyi geliyor bağışıklığa?
Bağışıklık sistemimize yine e, nane, lavanta bunlar olmazsa olmaz. Buna ek olarak okaliptüs ve çay ağacı çok çok iyi geliyor. E, bunu yine koklama yöntemleriyle, işte difüzörlü, buhurdanlıktı, ayak altı masajıyla yapılabilir ama ben bağışıklık konusunda en etkili yöntemin e, masaj yoluyla olduğunu düşünüyorum. E, yüzüstü yattığınız zaman bir taşıyıcı yağ ile işte tatlı badem gibi bir yağ sürüp üstünüze omuriliğinize gelecek şekilde bu yağları damlatırsanız omuriliğinizden bütün zaten vücuda yayılacak.
Hı hı. Peki buradan bir karışım yapabilir miyiz? Bir gösterin bize.
Tabii. Mesela şimdi burada bir tatlı badem yağımız var.
Hı hı.
Bu arada küçük bir bilgi vereyim. Bizim şişelerimiz niye mavi şişe?
Evet. Onu soracaktım. Şimdi e, siz söylediniz.
Bizim şişelerimiz mavi şişe çünkü bu mavi şişe ultraviyole ışıklarını geçirmiyor. Ve kullandığınız ürünlerin dokuz ay daha ömrünü uzatmış oluyorsunuz.
Hı.
Şimdi yine bu tatlı badem yağımızın içine e, lavantayı iki damla koyacağım. Çünkü elli mililitre bunun e, bir şeyi var. E, şöyle diyeyim, yirmi damla e, uçucu yağ bir mililitre yapıyor.
Hı hı.
Ve biz e, bu elli mililitrenin içine kafamıza göre bocalayamıyoruz. Onun bir e, matematiksel oranı var.
Hı hı.
O orana göre yapmamız gerekiyor.
Evet, o oranlar çok önemli.
İki damla e, lavanta yağı koyalım.
Evet, lavanta yağını iki damlayı geçmiyoruz.
Yok, e, çünkü bağışıklığı da yapacağımız için yine çay ağacını da iki damla koyalım.
Hı hı.
Bu da böyle çok etkili bir yağ. Ben bu çay ağacını manikür pedikür suyuna da kullanıyorum. Okaliptüsü üç damla ve naneyi de dört damla. Yine bunu böyle kapattıktan sonra sıkı sıkı çarkalıyoruz.
Hı hı.
Ve bunu omur, omzunuza, işte sırtınıza sıkıp güzel yedirdiğiniz zaman şey bağışıklık sistemiyle ilgili şey bir önlem almış oluyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunu elinize de kullanabilirsiniz, ayak altınıza da kullanabilirsiniz. Bunu tüm vücutta, sadece sırtta değil, tüm vücudunuzda kullanabilirsiniz.
Günde kaç kere bunu kullanmak gerekiyor?
Yani ben akşamları yatarken kullanmayı daha tercih ediyorum. Çünkü vücut da dinlendiği için daha verimli, daha aktif.
Evet. Hı
O sirkadiyen ritimde var ya, işte on bir ile üç arasında bütün hormonların en iyi çalıştığı, vücudun en iyi dinlendiği bölüm var ya, o dönemde bu tür yağları kullanmak etkisini daha arttırıyor diye düşünüyorum.
hı. Peki bir e, kalabalık ortama giriyoruz. O, on, onun öncesinde e, bunu, bu karışımı sıkmak e, aslında oramızı, etrafımızı <laughs> temizlemeye de yardımcı oluyor mu?
Olur olur. Yine aynı şekilde bunu karışım yağını bunu tekrar böyle parmağımıza sıkıp burun kenarlarımıza e, kullandığımız zaman işte metrobüse de binebilirsiniz.
Hı hı.
İstediğiniz toplantıya, e, sınıfa da girseniz hiçbir e, sıkıntı olmaz.
Peki ergen çocuklara ne iyi gelir aromaterapide? Ben şimdi kendi e, ilgi alanımdan size soruyorum.
Ergen çocuklarda eğer hiperaktivite gibi bir durum varsa kırmızı mandalina çok iyi geliyor.
Hı hı.
E, o bir sakinleştiriyor, o hiperaktiviteyi dengeliyor.
Hı hı.
Ama işte kız çocuklarında da mesela ıtırı tavsiye ederim. Hani bu bazı dönemsel sıkıntıları oluyor her ay yaşanan hanımların.
Hı hı.
O dönemi daha iyi atlatmaları için ben şunu tavsiye ediyorum. İşte banyodaki banyoda bir tasın içine e, su koyup içine birkaç damla ıtırı son durulanma, işte işiniz bittikten sonra sonunu döktüğünüz zaman ıtırlı suyu hem saçlarınız mis gibi oluyor.
Hı hı.
Saçları çok güzel besliyor. Hem de bu dönemi biraz daha rahat, daha relax atlatmış oluyorsunuz.
Aromaterapi deyince hangi e, yağları öneriyorsunuz? E, Ka- Kadınlara hangilerini öneriyorsunuz, erkeklere hangilerini öneriyorsunuz?
Yani e, kadınlara dişi denge, enerjiyi dengelemek için tabii ki en iyisi gül.
Yani dişil enerjiyi dengelemek için.
Yani en e, aktif, en efektif olan gül. Ama e, gül yoksa onun yerine ıtır ve yılan yılan ben tavsiye ediyorum hanımlara.
Hı hı.
Zaten yılan yılan çoğu parfümde de e, ana malzemelerden. Erkeklere gelindiğinde de e, biraz daha odunsu, işte sandalwood gibi, ut gibi bu tür e, yağlar biraz daha, kokular erkekler için biraz daha iyi oluyor.
Hı hı.
Yine greyfurt artı erkeklere.
E, aromaterapiye e, başvurmadan evvel dikkat edilmesi e, gerekenler neler?
Ya mutlaka işte e, belli bir yaşın altındaki çocuklarda kullanılamaz, hamilelerde, emziren annelerde kullanılamaz. Ya da alerjiniz olup olmadığını bilmiyorsanız ilk bir damla ile bir test yapıp bekleyin. O eğer vücudunuz reaksiyon vermiyorsa e, kullanmaya devam edin.
Hı hı.
Ve, ve eğer ilaç da kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza aromaterapi yağı kullandığınızı belirtin. Ya da doktorunuza sormadan bu yağları kullanmayın.
Hı hı.
Çünkü bazı ilaçlarla etkileşimlerinden iyilik yapalım derken daha farklı sonuçlar çıkabilir. Bu konuda doktorlarından mutlaka destek ve tavsiye alsınlar.
Evet, bir de e, travmalara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bizim burada verdiğimiz reçetelerin e, tam tersi eğer geçirmezse baş ağrısını diyelim, e, belki o yağdan dolayı bir travma var.
Tabii. Tabii yani şöyle bir şey var şimdi, işte hanımlara biz gül yağını tavsiye ettik az önce. Ama o hanımın diyelim ki dedesinin vefatında gül suyu kokladı ve gül suyu ona ölümü hatırlatıyorsa o gül ona iyi gelmez zaten. Ama sevgilisiyle gül bahçesinde gezdiğini hatırlatıyorsa da o gül tabii ki ona daha fazla güzel etki eder.
Evet, öyleyse travmalarımıza da dikkat ediyoruz bu uygulamayı yapmadan önce.
Dikkat gerekiyor, evet.
Çok teşekkürler Yasemin Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.